Bugün dokuz Ocak'ta kutlanılan Statik Elektrik Günü'ne değineceğiz. Statik elektrik nedir? Aslında böyle söylendiğinde direkt aklımıza gelmeyebilir. Ama şöyle desek sanırım hepimizin aklında daha rahat canlanacaktır. Küçükken balonu yün kazağınıza veya saçınıza sürüp kağıt parçalarını toplamaya çalıştığınız zamanları hatırlar mısınız? Heh, işte kağıtların yapışmasını sağlayan etkinin adı statik elektrik olarak geçmektedir. Peki statik elektriğin kaynağı nedir? Statik elektrik uzun zamanlar bir gençlik gizemi olmuştur. Saçımıza sürttüğümüzde veya başka yöntemlerle kısa bir süre statik elektriği gerçekleştirebilsek bile bu nasıl çalıştığını anlamak için yeterli değildi. Biz dilimiz döndüğünce biraz açıklayalım. İki yalıtkanı birbirine sürtmek aralarında elektron transferi yaparak pozitif ve negatif yüklerin oluşmasına neden olur. Pozitif yüklü atomlar negatif yüklü atomlarca çekilir. Bunu anlamlandırabilmek için en başta verdiğimiz örneği hatırlayalım. Bir balonu alın ve başınıza sürtün. Daha sonrasında hafifçe yukarı çekin. Saçlarınız havada mı? Evet, işte bu. Sadece bu da değil. Çünkü sürtmelerinin yanı sıra iki cismin elektron alışverişi sonrasında statik elektrik oluşur. Bu da bazen şok etkisi veren bir titremeye sebep olur. Başka bir deyişle arkadaşlarınızla kollarınız birbirine değdiğinde ya da bir nesneye dokunduğunuzda elektrik çarpmasına neden olan etki de statik elektrikten kaynaklanır. Peki bu statik elektrik şokundan nasıl kaçınabiliriz? Nemlendirme, statik elektrik yüklemesini ortadan kaldırmanın çok etkili bir yoludur. Kış ayları yaz aylarından daha kuru olduğu için kışın nemlendirici kullanarak evinizdeki havayı nemlendirebilir. Ayrıca cildinizde de oluşabilecek kurumaları önlemek için teninize de nemlendirici sürebilirsiniz. Sentetik kumaş doğal elyaftan daha iyi bir yalıtkandır. Pamuk gibi doğal liflerden yapılmış giysiler giymek, yün hariç, statik elektrik miktarını azaltmaya yardımcı olacaktır. Evin içinde dolaşırken, işte ya da alışverişte, elinizde bir anahtar veya metal bir şey tutmak, biriken statik elektriğin acısız bir şekilde boşaltılmasına yardımcı olacaktır. Metal bir bileklik takarak kendinize estetik durabilecek bir koruma sağlayabilirsiniz. Deri tabanlı ayakkabılardan kauçuk tabanlı ayakkabılara geçmek de statik elektriği önleyecektir. Kaçınma yollarından bazılarını öğrendiysek, şimdi de bugün neler yapabiliriz onları inceleyelim. Statik elektriğin bizleri nasıl etkilediğini öğrenebilirsiniz. Statik elektrikle nasıl temas kurduğunuzu ve nasıl yarattığınızı keşfetmenin tam zamanı. Bugünü geçirmenin şeytanca olan versiyonu ise kaçınma yollarının hiçbirini gerçekleştirmeden, hatta statik elektrik elde etme yollarını kullanarak etrafınızdakilere küçük sürprizler yapmaktır.
Son olarak bugün ile ilgili öğrendiklerinizi ya da görüşlerinizi Static Electricity Day hashtagini kullanarak paylaşabilirsiniz. İsmi Statik Elektrik olan bir takım şarkıyı Spotify listemizde derledik. Dilerseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz şarkılarınız var ise ya da bugün öğrendiğiniz şeylerden bahsetmek isterseniz yorumlarda bahsetmeniz bizi çok mutlu eder. Yüksüz günler dileriz.